Herkes kısa yoldan zengin olmanın peşinde ama kimse o yolun taşlarını döşemeye niyetli değil. Eğer sen de oradan oraya savrulmaktan, başkalarının tüyolarıyla kasa eritmekten bıktıysan, hoş geldin. Sıfırdan Profesyonel Yatırımcıya serisiyle bugün senin için yeni bir milat başlıyor. Bu sadece bir video serisi değil, senin finansal kimliğini yeniden inşa edeceğimiz bir kamp programı. 4 ana bölümden oluşan bu yolculukta nelerle karşılaşacağını şimdi tek tek sayıyorum ki nereye vardığını bil. Birinci bölümde zihniyetini ve uyanışını konuşacağız. Neden kaybettiğini, piyasanın aslında senin bir aynan olduğunu göreceksin. Paranın neden sabırsızları sevmediğini ve gürültüde değil, sessizlikte nasıl kazanıldığını anlayacaksın. Unutma, umut bir strateji değildir ve planın bittiği yerde senin için kaos başlar. İkinci bölümde yol haritanı ve stratejini çizeceğiz. Karakterine göre kripto, borsa veya altın gibi yatırım enstrümanlarını nasıl seçeceğini belirleyeceğiz. Döngüleri anlayarak neyi, ne zaman alman gerektiğini ve kasanı nakit yönetimiyle sepet mantığına göre nasıl dağıtacağını öğreneceksin. Üçüncü bölümde kimliğini ve vadeni tanımlayacağız. Sen kimsin? Bir scalper mı, swing trader mı, yoksa gerçek bir yatırımcı mı? Kısa, orta ve uzun vade sürelerinin gerçek tanımlarını yapacak, kasanın ne kadarıyla trade, ne kadarıyla yatırım yapman gerektiğini netleştireceğiz. Dördüncü bölümde ise enstrüman özel stratejilerine iniyoruz. Kripto stratejilerinden TradingView kullanımına, altın ve gümüş için investing verilerinden hisse senedi seçim mantığına kadar her şeyi masaya yatıracağız. Gayrimenkul alım zamanlamasını ve en nihayetinde temel ile teknik analizin uyumuyla bu stratejiyi nasıl aksiyona dökeceğini göreceksin. Bu seri bittiğinde artık piyon olmayı bırakmış, oyunun kurallarına hakim profesyonel bir oyuncu olacaksın. Kanalım çok yeni ve her bir video üzerinde titizlikle çalışıyorum. İçerikler sırasıyla ve zamanla yüklenecektir. Abone olup bildirimleri açarak bu yolculukta yerinizi alabilirsiniz. Anlayışınız için teşekkürler.